Avukatlarının üst mahkemeye yaptığı itirazın kabul edilmesinin ardından tahliye olan Kadir Şeker, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Şeker'in tutuklu bulunduğu Akşehir cezaevinden çıkış anları anbean görüntülendi. Şeker'in ailesiyle kucaklaştığı anlar kameralara yansıdı. Kadir Şeker'in M A H K E M E D E K I ifadesi. Kadir Şeker mahkemede verdiği ifadede, kadına üzüldüğüm için gittim. Arkamdan saldırdı. Boğazımı sıktı. Ciğerlerimin acısını hissettim. Nefesim kesildi. Bıçağın sesinden korkar diye, bıçağımı çıkardım. Maktulün yaralandığını fark etmedim. Sadece sağ elimde acı hissettim. Kadının ağlamasını duymadım. Aleyhime ifadeler vermiş. Bir şey söylemek istemiyorum. Sadece yardım etmek istedim. Olay için üzgünüm. Daha önceki ifadelerimi tekrar ederim. Bozma kararına katılıyorum. Pişmanım, dedi. Kadir Şeker tahliye edildi mi? Yargıtay'ın kararı sonrası tutuklu sanık Kadir Şeker, Konya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde dün yeniden yargılandı. Duruşmada savcı, son mütalasında, daha önce verdikleri mütalayı tekrar ettiklerini belirterek, sanığın suçu haksız tahrik altında işlediği için cezasının azami oranda indirilmesini ve Şeker'in cezaevinde bulunduğu sürede göz önüne alınarak tahliyesini talep etti. Mahkeme heyeti ise Kadir Şeker'in cezasını on yıl on aya indirerek tutukluluk halinin devamına karar verdi. Bunun üzerine avukatları, dün bir üst mahkeme olan dört üncü Ağır Ceza Mahkemesi'ni tutukluluk halinin devamına itirazda bulundu. dört üncü Ağır Ceza Mahkemesi de itirazı kabul edip, Kadir Şeker'in tahliyesine karar verildi. Kadir Şeker ne zaman hapisten çıkacak? Kadir Şeker yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde tutuklu bulunduğu Akşehir cezaevinden yurt dışı yasağı ve adli kontrol kararıyla tahliye oldu.